Bakara suresinin ilk beş ayetini yirmi bir defa okuyan kişinin malının, mülkünün artacağına inanılır. Evlerde okunan veya dinlenen Bakara suresi, o eve şeytanın ve cinlerin girmesine engel olur. Aynı zamanda evdeki şeytanın ve cinlerin uzaklaşmasında etkilidir. Okunduğu evde ve iş yerlerinde bolluk, bereket getirmektedir. Bakara suresinin fazileti. Fatiha suresinden sonra en faziletli sure kabul edilen Bakara suresinin faziletine dair hadislerden bazıları şunlardır. Evlerinizi kabirlere çevirmeyiniz. Şüphesiz şeytan, Bakara suresinin okunduğu evden kaçar. Bakara suresini okuyunuz. Çünkü onu okumak bereket, terk etmek ise pişmanlıktır. Sihirbazlar ona güç yetiremezler. Kur'an'ı okuyunuz. Çünkü o, kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olacaktır. İki Zehra'yı, Bakara ve Ali İmran sureleri, okuyunuz. Çünkü bu ikisi kıyamet gününde iki bulut kümesi veya iki gölgelik, yahut da gökyüzünde kanatlarını açmış saf saf uçan iki alay kuş gibi gelecek ve okuyucularını koruyacaktır. Bakara suresini okuyunuz. Çünkü onu iyice öğrenmek bereket, öğrenmemek ise büyük ziyandır. Her şeyin bir zirvesi vardır. Kur'an'ın zirvesi de Bakara suresidir. Kim onu evinde bir gece okursa oraya üç gece şeytan girmez, kim onu evinde gündüz okursa oraya üç gün şeytan girmez. Ayrıca Kur'an ayetlerinin en yücesi olan Ayetül Kürsi'nin bu surede yer almış olması da onun faziletini gösterir. Bir kıssa. Sahabeden Üseyd bin Hudayr bir gece hurma yığınının yanında Kur'an, Bakara suresi, okurken atı birkaç kere ürküp heyecanlanmıştı. Üseyd atın, çocuğu Yahya bin Üseyd'i çiğnemesinden kaygılanarak kalktığında, başının hizasında, gökte, ışıklarla donatılmış bir tavan gördü. Tavan gözünün alabildiğine, semanın derinliklerine doğru uzayıp gidiyordu. Üseyd, Resulullah'a gelerek durumu anlattı. Resulullah ondan Bakara suresini okumaya devam etmesini istedi. Fakat çocuğuna bir şey olmasın diye okumaya ara verdi. Sabahleyin durumu Hazreti Peygamber'e söyleyince şöyle buyurdular, onlar seni dinlemeye gelmiş meleklerdi. Eğer okumaya devam etseydin sabah olunca onları herkes görecekti, kendilerini halktan gizlemeyeceklerdi. Elif, Lam, Mim. O kitap, Kur'an, onda asla şüphe yoktur. O, müttakiler, sakınanlar ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir. Onlar gayba inanırlar, namaz kılarlar, kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. Yine onlar, sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler, ahiret gününe de kesin kes inanırlar. İşte onlar, Rablerinden gelen bir hidayet üzeredirler ve kurtuluşa erenler de ancak onlardır.